Sedat Peker yeniden belgeler, WhatsApp görüntüleri, konuşmalar, yazışmalarla isimler veriyor. Ali Fuat Taşkesen, Serkan Taranoğlu, Salih Orakçı, daha kimler kimleri söylüyor. Suç duyurusunda bulundum. Cumhuriyet Savcılarını göreve davet ettim. Adalet Bakanı'na sesleniyorum. Gülşen'i tutuklayanlar, Sedef Kabaş'ı gece yarısı alanlar, Kemal Kılıçdaroğlu'na saldıranlara bir saniye gözaltı bile yapmayanlar. Bu nasıl bir adalet? Önüne gelen soymuş, saraydan başlayıp danışmanından en alttakine kadar herkes hırsızlıkta, dolandırıcılıkta zirve yapmış. Daha neyi bekliyorsunuz? Adalet Bakanı, Cumhuriyet Savcıları, yapmış olduğum suç duyurusunu derhal işleme almalısınız. Bu memlekette adalet tesis edilmeli. Biz adalet istiyoruz ve size de sesleniyoruz. Adalet bir gün herkese lazım olacak. Adaletli bir Türkiye'yi siz kurmasanız bile Millet İttifakı olarak söz veriyoruz. Adaleti Türkiye'ye yeniden getirecek ve yaptıklarınızın hesabını hepinizden soracağız.